Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca Ağustos'un ilk on iki günü tüm burçların sırasıyla her gün kariyer ve ilişki açılımlarını paylaşıyor olacağım. Kanalımda bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Başak Burcu dostlarımızın Ağustos ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. <clears throat> Şimdi genel açılımınızdan geliyorum buraya. Bazı senkronizasyonlar var. Lütfen gidip genel açılımınızı izleyin. E, potansiyelinizi görün. Onlar da sizin bilinçaltı enerjileriniz. Nelerden özgürleşmeniz gerektiğini de gördük orada. Nerelere açılabilecek oldu, olduğunuzu da gördük. Burada belirli alanlara nokta atışı tespitlerle yaklaşıyor olacağız. E, ki yaşamda armağanlara ve mucizelere açılma yolculuğumuzda farkındalıkla ilerleyebilmemiz açısından e, zen açılımları kutsaldır. Bu açıdan kutsaldır. O yüzden güzelliklerle ilerleyelim. Şimdi Ağustos ayı itibariyle odaklanman gereken temel enerji artık bezgin duygulardan geçmişe e, tutunan, geçmişte yaşanmış acıya, hüsrana tutunan duygusal oluştan, e, efendim kaybı odaklı bir duygusal oluştan özgürleşmen gerekiyor. Özgürlük, disiplin yoluyla kırık dökük duygulardan özgürleş. O da avcumun içinden kayıp gitti. Bu da beni şöyle yaraladı. Bu da bana şöyle ihanet etti. Şu da beni şöyle terk etti. Şu konuda şöyle başarısızlıklar yaşadım gibi hüzünlü bir duygusal oluş, bezginlik, motivasyonsuzluk yaratacak bir duygusal oluş sana hizmet etmiyor. Hiçbirimize etmeyeceği gibi. Düşük titreşimli bir duygusal varoluşla dalgalanıp duruyorsan, bir gün birazcık mutlu, sonra buraya geri dönüyorsan o dalgalanma bile seni yaşamda mucizeleri ve armağanları yaşama anlamında bloke eder. Artık özgürleşeceksin. Geçmişin duygusal yükünü bırak. Geçmişte yaşanmış acı, hüsran, hezeyan hepsinden özgürleşme zamanı. Geçmiş geçmişte kaldı. Mutluluğu, huzuru, neşeyi, canlılığı, umudu, uyum, ahenk, denge dolu duyguları hak ediyorum ki genel açılımında altıyı gördük zaten. Düze çıkış, altıya doğru ilerlemen gerektiğini gördük.
Bir şeylerle mücadele ediyor olduğunu gördük. Şimdi buraya gelelim. Dirençlerin kısmında. Kendi bolluk bereketine karşı dirençlisin burada. Şimdi bolluk bereket sadece para pul değildir. Burası tarottaki en büyük bolluk bereket kartıdır. Çünkü yelpazesi, skalası çok geniştir. Burada senin yeteneklerin de var, projelerin de var, dostlukların da var, efendim işte amacın da var, hizmetin de var. Ee, işte ailen, çoluğun, çocuğun, kedi canın, köpek canın, kitapların, banka hesabın hepsi var burada. Örneklemeye çalışıyorum. Şimdi buraya direnç olduğunda neler oluyor olabilir? Birincisi, sağlıklı tohumlar belirlemeye direnç gösteriyor olabilirsin. İkincisi, geçmişte tutunduğun bir şeyler vardır. E, geçmişte bir şey inşa etmeye çalışmışsındır, olmamıştır. Halen onu inşa etmeye çalışıyorsundur, zaman kaybediyorsundur. E, bolluk bereket dolu topraklarda e, hareket etmen gerekiyor artık. Burası bolluk bereket dolu bir toprak değil. Yani e, umut yeşertmeye çalıştığın e, kurak bir alan var burada. Ya da belki umut yeşertmeye bile çalışmıyorsun. Umudun bile yok ama kurak bir alanda duruyorsun burada. Artık bolluk bereket dolu bir alana geçme zamanı olduğunu, zaten o senin artık kendi yaşam tarlanı ekmen biçmen gerektiğini genel açılımında da gördük. Ama buraya direniyorsun. Ya amaçsızsın, ya işte sağlıklı ne bileyim işte to, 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 tohum tılsım dediğimizde burada bakın kişisel gelişimine yatırım yapabilirsin, bireysel gücüne yatırım yapabilirsin, manevi gücüne yatırım yapabilirsin, yeteneklerine yatırım yapabilirsin, has yetenekler alanın, amacın, ruh güdün, yaşam amacın, e, efendim sağlıklı ilişkilere yatırım yapabilirsin, sağlıklı eğitimlere yatırım yapabilirsin. Sana bağlı. Ama bu anlamda ya bir durağanlık var, ya bir katılık var, ya bazı bilinç sistemleri, bilinç yapıları, inanç sistemleriyle mücadele ediyorsun. Kıtlık bilinci gibi, limitli düşünce biçimi gibi. E, bu direncin kırılması gerekecek çünkü e, bolluk bereketi hak ediyorsun elbette ki. Artık kurak topraklardan e, çıkma zamanı. Burada zaten içsel sorumluluk seviyen buraya ulaşmak için bir başlangıç zihniyetini aktive etmen gerektiği söyleniyor. Yüreğine yakın hissettiğin bir tılsım belirle. Bir tane olması da gerekmez. Birden fazla tohumun olabilir. Burası bolluk bereketle ilgili geniş bir skalaya sahip bir sürü alandan bahsettim değil mi? Strese girecek bir şey yok. Tertipli seçimlerle birkaç tertipli sağlıklı tohum belirlersin. Ondan sonra bir yolculuk başlatacaksın burada. Bu senin içsel sorumluluk seviyen. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Kaç yaşımda olursam olayım, sağlıklı tohumlarımı, tılsımlarımı, yüreğime yakın hissettiğim, yüreğime yakın tuttuğum, tılsımlarımı, tohumlarımı geliştirdiğim ve kendimi geliştirdiğim bir yolculukta sabırla, istikrarla, aşkla, umutla, adanmışlıkla, çalışkanlıkla ilerleyebilirim diyeceksin.
Bir yerde takıldın, bir mücadele alanında takıldın ama duygusal olarak takıldın, ama zihinsel olarak takıldın, ama fiziksel olarak takıldın, takıldın. Artık açılma zamanı, tomurcuk tomurcuk gelişme zamanı senin için. Gelişime açılma zamanı. Buraya geldiğimizde e, sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu artık sağlıklı seçenekleri değerlendirme zamanı gelmiş. Sağlıksız seçenekleri bir kenara ayıracaksın. Enerjisi ağırlaşmış, artık sana hizmet etmeyen, hayrına hizmet etmeyen kaynakları bir kenara bırak. Nedir? Günlük alışkanlıkların, rutinlerin bile vardır burada. Örneğin sabahlara kadar oturuyorsan, o sabahlara kadar oturma seçeneğini alandan çıkaracaksın. Alana akşam belirli bir saatte yatma seçeneğini koyacaksın. Efendim işte bir yeteneğin vardır ama zamanı yönetemiyorsundur. O zaman işte yeteneğinle zaman yönetimin arasındaki dengeyi bulacaksın. Gibi gibi, yani burası buranın yelpazesi çok geniş. Tekrar kimin hangi sağlıklı seçenekleri bu yani önce belirlemesi ve onları sağlıklı bir şekilde yönetmesi gerekir. To- kolektif bir açılım var. Herkes kendisi bilecek. Bazı mesela bir bir alan vardır, bir kariyer, bir yetenek artık döngüsünü tamamlamıştır, hizmet etmiyordur. Bırakacaksın onu. Yerine yeni bir kaynak yerleştireceksin. Kaynaklarının yönetimi senin elinde. Zaman, enerji, bilgi, birikim, yetenek, ürün, hizmet, her neyse günlük alışkanlıkların hepsinin yönetimi senin elinde. Fakat artık iradeyle dengede kalman gerekiyor burada. Ayağa kalkacaksın ve dengeleneceksin. Seçeneklerini değerlendirecek ve yöneteceksin. Bunu kabul etmen gerekiyor sükunet içerisinde. Buradan buraya ilerleyebilirsin zaten. Buradaki direnci kırabilmen için aslında sana bu iki alanda çok güçlü rehberlik yapılıyor. Buradan, buralardan başlar buraya ulaşmak. Demek ki daha buraları bile yerine getiremedin henüz yükümlülüğünü. Şimdi buraya geldiğimizde korkuların bölümünde ya ben hiç böyle kendi oluşuyla huzurlu, işte kendi sanatı zanaatıyla ilgilenen, kendi yaşamındaki değerlerle, sevgiyle ilgilenen, e, efendim kendi bolluk bereketini inşa eden, yine her anlamda burada sadece para pul bilmem ne falan olması gerekmiyor. Bolluk bereketin çeşit türlü hali var. İç huzuru, denge, özgürlük, yetenekler, güzel ilişkiler, deneyim çeşitlilikleri falan falan değil mi? Nedir burada korkuların, kaygıların bolluk bereket inşa etmek anlamında? Manasızdır. Zaten burada sana kaya gibi sağlam bir rehberlik yapıldı. Buradan korkmana hiç gerek yok. Bu adımları, bu dört adımı takip ettiğinde zaten kendini burada bulacaksın. Bir bakmışsın ki andasın, akıştasın, e, inşa ediyorsun, usta inşacısın, yaşamının mimarısın artık burada. Her neyi inşa etmek istiyorsan onu inşa ediyorsun. Ee, var mı? <clears throat> Yapman gereken en akıllıca eylem.
E, artık yüzünü güzelliklere ve mucizelere döneceksin. Güzelliklere ve mucizelere, ihtimallere açılacaksın. İtimat edeceksin. Bir, ikincisi elbette ki en önemlisi, e, tutku duyduğun bir yolculuk başlatmış olman gerekir buraya ulaşma aşamasında. Yani tutkuyla, hevesle, coşkuyla, aşkla bir yola çıkmış olman gerekir. Ondan sonra o yol ve yolculuğun sana getirecekleriyle ilgili de itimatlı olman gerekir. Burada bundan bahsediliyor. Yüreğini mucizelere aç. Ama harekete geçmen gereken konularla ilgili de harekete geç. Önce eyleme geç, sonra da mucizelere ve armağanlara itimatla yaklaş. Attığın adımların sonuçlarını görmeye başlayabilirsin. Ama önce adım at ve güzelliklere açıl. Yapman gereken en akıllıca eylem bu. Varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Artık senin için dışa dönük, iletişimci, sosyal, girişimci, hareketlilik, canlılık dolu bir oluş ve döngü için alan açılmış burada. Bu farkındalık seviyesine ulaşman gerekiyor. E, ve, ve böyle davranman gerekiyor elbette ki. Genel açılımında da bundan bahsettim. İşte artık seni kıpır kıpır ettirecek sosyal ilişkiler, yetenekler alanı, etkinlikler, organizasyonlar, seminerler, eğitimler, e, sana bağlı. Nasıl yaşamın nasıl hareketlenir, canlanır? Ama burası varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Bir güneş gibi parlak, iyimser, canlı, kıpır kıpır bir varoluşa doğru ve döngüye doğru irade ve cesaretle hareket edeceksin. Ateş elementi burası. Eylemle, e, ancak eylemle yapabilirsin bunu. Oturduğun yerden başına düşmez. Yaşama sevinci, yaşama gücü, kıpır kıpır, hareketli, canlı bir hayat. Buraya artık bir farkındalık geliştirmen gerekiyor. Bu mesajın sahibi Başak Burcu dostlarımıza. Şimdi burada da bolluk bilinciyle alakalı bir durum var. Onu size kitapçığından okumak istiyorum özellikle. Ee, buraya da geldiğimizde burada önce kendinizle olan ilişkilerinizi onarın. Ee, geçmişte kalbinizi kıran, sizi üzmüş, yaralamış birileri varsa affedin, bağışlayın. Ee, anlıyor, bağışlıyor, bırakıyorum. Seni benden, beni senden özgürleştiriyorum. Onarabileceğiniz ilişkiler varsa yine affederek, yani alanınızı ihlal eden birilerini alanınıza alın demiyorum burada. Mesaj kesinlikle ya bıçak sırtıdır burada. Ya birileri sizi feci zarar verdiyse, ihanet ettiyse, haklarınızı suistimal ettiyse sağlıklı sınırlar belirleyin ama içinizde o insanlarla kavgalı olmayın. İçinizi yakmayın, yıkmayın.
Buda'nın deyişini hatırlayalım burada. Ee, işte öfke, bağışlayamama gibi, kin gibi, kibir gibi duygular zehri kendin içip başkasının ölmesini beklemek gibidir demiş. Ne kadar güzel söylemiş değil mi? Güzelim yükselmiş üstadların öğretileri o kadar güzel eşlik ediyor ki bize binlerce yıldır. Kadim bir şekilde. Artık burada, burada şu var aslında, o duygusal düze çıkış var işte. Burada önerilen duygusal düze çıkışı görüyoruz burada. Sen kendi iç dünyandaki duyguları onar, duygularını iyileştir. Ondan sonra zaten güzel ilişkiler tesis edersin. E, bütün ilişkilerin uyum, ahenk, denge içerisinde olur. E, bir şu hazine adasını size okuyacağım, ondan sonra kapatacağım. Hayalleri gerçekleştiren çekim yasası. Olumlu düşünmenin sonuçları, hiç yoktan ortaya çıkan bereket, mali kazanımlar ve iyi talihin paylaşılması. Şimdi, fakirlik bilinci ve bir yetersizlik duygusu yolunuza gölge düşürüyor olabilir. Bu düşüncelerin ve bunlara eşlik eden derindeki inançların bedeli yüksektir. Kendinizi gerçekten hayal kırıklığına uğramış ve beklentileri boşa çıkmış bir kurban olarak mı görmek istiyorsunuz? Çok göze batacağınız ve başkaları sizi baltalamak isteyeceği için başarıdan kaçıyor musunuz? Ya da kazandıklarınızı kaybedeceğiniz korkusuna kapılmış ve bu yüzden gelişme fırsatlarını kaçırmanıza yol açacak kadar sıkı sıkıya tutunuyor olabilir misiniz? Sizden dünyaya bakış tarzınızı değiştirmeniz ve bir sınır algısından bolluk algısına geçmeniz isteniyor. Bir risk alın. Zira kendi yaptığınız bir mapushaneye hapsolmak dışında kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Kapıyı açın ve sizin sahip çıkmanızı bekleyen bolluğu görün. Gördünüz mü? Ne kadar güçlü bir senkronizasyon var burada. Direniyorsunuz burada bu bolluk berekete. Artık bolluk bereketinizi inşa etme zamanı. Bolluk bereketi açılma zamanı. Güzellikleri ve mucizeleri açılma zamanı. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.